Hiç tanımadığınız birinin gözlerinin içine baktığınızda, sanki binlerce yıldır o manzarayı seyrediyormuş gibi hissettiğiniz oldu mu? Bir dokunuşun, bir ses tonunun, ruhunuzun en derin, en unutulmuş köşelerinde bir kapıyı araladığı, adını koyamadığınız bir anı dalgasını tetiklediği o tuhaf, o baş döndürücü an, bu zihnin bir oyunu değildir. Bu tesadüf hiç değildir. Bu ruhun hafızasıdır. Evrenin en eski dillerinden birinde fısıldanan bir sırdır. Ve birçoğumuz hayatımızın bir döneminde bu fısıltıyı duyarız. Özellikle de ikiz alev olarak adlandırdığımız o kutsal ve çoğu zaman fırtınalı bağlantıyla karşılaştığımızda. Bu, ruhunuzun diğer yarısıyla, sizinle aynı yıldız tozundan yaratılmış olan o varlıkla yeniden bir araya gelme vaadidir. Ancak bu vaat, beraberinde büyük bir yanılsama potansiyeli de taşır. Çünkü evren, size gerçek altını vermeden önce, parlaklığıyla göz kamaştıran ama özünde sahte olan metallerle size test eder. Güçlü bir karmik bağ, bir ruh eşi bağlantısı, hatta travmatik bir ilişki, ikiz alevin o yoğun, o manyetik çekimini taklit edebilir. Peki nasıl ayırt edersiniz? Ruhunuzun derinliklerinde yankılanan bu melodinin gerçek mi yoksa sadece geçmiş bir yaşamın kederli bir ekosu mu olduğunu nasıl anlarsınız? Cevap, bağlantının kendisinde, onun doğasında ve sizin ruhunuzda yarattığı dönüşümde gizlidir. Bugün zihnin ötesine geçip kalbin ve ruhun bilgeliğine ineceğiz. Sizi o en derin bağlantının saflığını ölçen üç aşamalı kadim bir teste davet ediyorum. Bu bir sınav değildir, bu bir aydınlanmadır. Eğer karşınızdaki kişi, ruhunuzun aynası olduğunu iddia eden o varlık, bu üç temel sınavda başarısız olursa, ne kadar acı verici olursa olsun, onun sizin gerçek bağlantınız olmadığını anlamanız gerekir. Çünkü gerçek ikiz alev bağlantısı sizi tüketmek için değil, sizi tamamlamak ve özgürleştirmek için gelir. Bu yolculuğa hazırsanız, zihninizi susturun, kalbinizi açın ve ruhunuzun binlerce yıllık bilgeliğinin size rehberlik etmesine izin verin. Birinci test, gölge aynası testi. Bu belki de en acımasız, en dürüst ve en kaçınılmaz testtir. Hepimizin içinde bilinçli zihnimizin derinliklerine ittiğimiz, yüzleşmekten korktuğumuz, reddettiğimiz parçalar vardır. Carl Jung'un gölge benlik olarak adlandırdığı bu alan, çocukluk travmalarımızı, atalarımızdan miras aldığımız yaraları, geçmiş yaşamlardan getirdiğimiz tamamlanmamış karmaları barındırır. Orası, kıskançlıklarımızın, korkularımızın, güvensizliklerimizin ve en ilkel dürtülerimizin karanlık mahzenidir.
Normal şartlar altında bu mahzenin kapısını kilitli tutarız. Sosyal maskelerimizle, başarılarımızla, meşguliyetlerimizle bu kapının varlığını bile unutmaya çalışırız. Ancak bir ikiz alev hayatınıza girdiğinde o kapıyı kilidiyle birlikte yerinden söker atar. Çünkü gerçek bir ikiz alev sizin en mükemmel yansımanızdır. Sadece ışığınızın değil, aynı zamanda en derin karanlığınızın da. İşte test burada başlar. Sahte bir bağlantı, karmik bir partner bu gölgeyle karşılaştığında ne yapar? Üç temel tepkiden birini verir. Birincisi, kaçar. Sizin o ham, o yaralı, o çirkin tarafınızı gördüğü an, yarattığı idealize edilmiş imaj tuzla buz olur ve dayanamaz. Sizin kırılganlığınız, onun kendi kırılganlığından kaçışını tetikler. Size çok fazlasın, çok dramatiksin veya yardıma ihtiyacın var gibi cümleler kurabilir. Aslında bu cümleler kendi ruhuna söylediği ama duymaya cesaret edemediği fısıltılardır. Sizin karanlığınız, onun kendi karanlığını aydınlattığı için dehşete kapılır ve en kolay yolu, yani kaçış yolunu seçer. İkincisi, yargılar ve silah olarak kullanır. Bu belki de en tehlikeli tepkidir. Sahte bağlantı sizin en derin yaralarınızı, en büyük korkularınızı öğrenir ve bunları size karşı birer mühimmat gibi kullanmaya başlar. Terk edilme korkunuzu mu keşfetti? Sizi sürekli terk etmekle tehdit eder. Değersizlik duygunuzu mu hissetti? Sizi sürekli eleştirir, küçümser ve kendinizi daha da değersiz hissetmeniz için elinden geleni yapar. Bu bir sadizm değildir. Bu, kendi gölgesini kontrol edememenin acizliğidir. Sizin gölgenize saldırarak kendi gölgesini bastırmaya, ondan daha güçlü olduğunu kanıtlamaya çalışır. Bu tür bir ilişkide kendinizi sürekli savunmada, sürekli tetikte ve sürekli tükenmiş hissedersiniz. Çünkü ruhunuz en mahrem yerlerinin bir savaş alanına çevrildiğini bilir. Üçüncüsü, kendi gölgesini size yansıtır. Bu en karmaşık ve en kafa karıştırıcı dinamiktir. Örneğin, kendisi sadakatsizliğe meyilli olan bir kişi, sizi patolojik bir şekilde sadakatsizlikle suçlar. Kendi içinde derin bir öfke taşıyan biri, sizin en ufak bir tepkinizi bile öfke problemi olarak etiketler. Bu, projeksiyon adı verilen psikolojik bir savunma mekanizmasıdır. Kendi karanlık mahzenindeki canavarlarla yüzleşmek yerine, o canavarları sizin yüzünüze bir maske gibi takar ve onlarla sizin üzerinizden savaşır.
Bu durumda ne olduğunuzu şaşırırsınız. Ben gerçekten bu kadar kötü bir insan mıyım diye kendinize sormaya başlarsınız. Zihniniz bulanır, öz saygınız erir ve kendinizi aslında size ait olmayan bir karanlığın içinde boğulurken bulursunuz. Peki, gerçek bir ikiz alev sizin gölgenizle karşılaştığında ne yapar? İşte mucize burada gerçekleşir. Gerçek ikiz alev kaçmaz, yargılamaz ve kesinlikle kendi gölgesini size yansıtmaz. O durur, sadece durur ve bakar. Sizin en karanlık, en yaralı parçanızın önünde diz çöker ve ona şefkatle, yargısız bir kabulle tanıklık eder. Çünkü sizin gölgenize baktığında gördüğü şey bir canavar değildir. Gördüğü şey kendi ruhunun eksik parçasının acı çeken bir yansımasıdır. Sizin terk edilme yaranız onun ruhundaki bağlanma korkusunu tetikler. Sizin değersizlik duygunuz onun ruhundaki sevgiyi hak etme arayışını aydınlatır. O sizin yaranızı görür ve ben de der. Bu ben de kelimesi evrendeki en şifalı mantradır. O an yargının bittiği, şifanın başladığı andır. Gerçek bir ikiz alev, gölgenizi size karşı bir silah olarak kullanmaz. Tam tersine elinize bir fener tutuşturur ve korkma, o mahzene birlikte inelim. Oradaki her neyse ondan korkmana gerek yok. Çünkü o da sensin ve o da sevilmeyi hak ediyor der. Bu bağlantı sizi daha iyi bir insan olmaya zorlamaz, sizi daha bütün bir insan olmaya davet eder. Işığınızla ve karanlığınızla, bütün parçalarınızla kendinizi kabul etmeniz için size güvenli bir alan yaratır. Bir danışanımın hikayesini hatırlıyorum. Adı Elif olsun. Elif, yıllarca süren yalnızlığın ardından rüyalarını süsleyen adamla tanıştığına inanıyordu. Adam, onun tüm cümlelerini tamamlıyor, aynı kitapları okuyor, aynı müziklerden hoşlanıyordu. Manyetik çekim o kadar yoğundu ki, Elif bunun ikiz alev bağlantısı olduğundan yüzde yüz emindi. İlişkinin ilk birkaç ayı bir peri masalı gibiydi. Ta ki Elif'in çocukluğundan kalma o derin, yetersizlik yarası tetiklenene kadar. Bir gün iş yerinde yaşadığı küçük bir başarısızlığı adama anlattığında, beklediği teselli yerine buz gibi bir duvarla karşılaştı. Adam, "Bu kadar basit bir şeyi nasıl başaramazsın, daha fazla odaklanman gerekirdi," dedi. Bu cümle Elif'in ruhunda bir bomba gibi patladı. Sonraki haftalarda adam Elif'in her küçük hatasını, her zayıf anını yüzüne vurmaya başladı. Elif ne zaman kırılganlığını gösterse, adam onu daha da derine itti. Çünkü adamın kendi gölgesi, başarısızlık korkusu üzerine kuruluydu. Kendi mükemmelliyetçiliği, Elif'in en insani yanını bile kabul etmesine izin vermiyordu.
Elif'in gölgesi ona kendi gölgesini hatırlatıyordu ve bu yüzleşmeden ölesiye korkuyordu. İlişki, Elif için bir cehenneme dönüştü. Çünkü karşısındaki ayna ona şifa sunmuyordu. Ona sadece kendi kırık parçalarını daha keskin bir şekilde göstererek kanatıyordu. Elif, bu testten kalan yara izleriyle o bağlantının bir ikiz alev yanılsaması olduğunu anladı. O, bir öğretmenle birlikteydi, bir partnerle değil. Ve ders, kendi gölgesini başkasının onayına ihtiyaç duymadan sevmeyi öğrenmekti. Eğer şu anki bağlantınızda, en savunmasız anlarınızda kendinizi yargılanmış, küçümsenmiş veya bir projeksiyonun hedefi olmuş gibi hissediyorsanız, durup derin bir nefes alın. Bu acı bir sonun değil, bir uyanışın habercisidir. Ruhunuz size, burası güvenli bir liman değil, burası şifanın değil, yaranın tekrarlandığı bir yer diye fısıldıyor. Gerçek bir bağlantı gölgenizden korkmaz, onu kucaklar. Çünkü bilir ki ancak iki gölge birbiriyle barıştığında, iki ruhun ışığı birleşerek tek ve daha parlak bir aleve dönüşebilir. İkinci test, egemenlik ve özgürlük testi. Popüler kültür bize ruh bağlantılarını, özellikle de ikiz alevleri, eksik iki yarımın bir araya gelip bir bütün olması olarak satar. Sen beni tamamlarsın sözü, romantik şarkıların ve filmlerin temel taşıdır. Ancak ruhsal bir perspektiften bakıldığında bu en tehlikeli yanılgılardan biridir. Evren yarım ruhlar yaratmaz. Her ruh kendi içinde tam, bütün ve egemendir. Gerçek bir ikiz alev bağlantısının amacı, sizin boşluklarınızı doldurmak değil, sizin zaten sahip olduğunuz bütünlüğü ve egemenliği size hatırlatmak ve onu kutlamaktır. Sizi tamamlamak için değil, sizi daha fazla siz yapmak için gelir. İşte bu yüzden ikinci testimiz, bağlantının bireysel egemenliğiniz ve özgürlüğünüz üzerindeki etkisini ölçer. Sahte bir bağlantı, karmik bir ilişki, genellikle bir bağımlılık dinamiği üzerine kurulur. Bu, sensiz yaşayamam dramasıdır. Başlangıçta bu inanılmaz derecede romantik ve tutkulu gelebilir. Birinin size bu kadar ihtiyaç duyması egonuzu okşar. Ancak zamanla bu ihtiyaç bir kafese dönüşür. Farkında olmadan kendi hayatınızdan, kendi tutkularınızdan, kendi arkadaşlarınızdan ve hatta kendi düşüncelerinizden vazgeçmeye başlarsınız. Hayatınız o kişinin etrafında dönen bir yörüngeye hapsolur. Enerjiniz sürekli olarak onun dramalarını çözmek, onun ruh halini dengelemek, onun beklentilerini karşılamak için harcanır.
Kendi ruhunuzun şarkısını duyamaz hale gelirsiniz çünkü onun gürültüsü her yeri kaplamıştır. Bu tür bir sahte bağlantıda biz kimliği, sen ve ben kimliklerini yutar. Ortak bir gelecek hayali sizin bireysel hayallerinizin önüne geçer. Belki de bir sanatçıydınız ama artık resim yapmaya vaktiniz veya ilhamınız kalmamıştır. Belki de seyahat etmeyi seven özgür bir ruhtunuz. Ama şimdi onun güvensizlikleri yüzünden evden çıkamaz hale gelmişsinizdir. Belki de güçlü sezgileri olan biriydiniz ama şimdi kendi iç sesinizi duyamıyorsunuz. Çünkü sürekli onun fikirlerini ve onayını arıyorsunuz. Bu yavaş ve sinsi bir ruhsal ölümdür. Bağlantı bir besin kaynağı olması gerekirken bir parazite dönüşür. Sizin yaşam enerjinizden beslenerek kendi varlığını sürdürür. Bu ilişkilerde genellikle kontrol, kıskançlık ve manipülasyon gizli veya açık bir şekilde mevcuttur. Seni o kadar çok seviyorum ki başkasıyla konuşmanı istemiyorum cümlesi sevginin değil, sahiplenmenin ve korkunun bir ifadesidir. Bu, egemenliğinize yönelik bir saldırıdır. Peki, gerçek bir ikiz alev bağlantısı, egemenlik ve özgürlükle nasıl bir ilişki kurar? Bu, testinin aydınlatıcı kısmıdır. Gerçek bir ikiz alev, sizin en büyük hayranınızdır. O, sizin bireysel gücünüze, yeteneklerinize ve ruh amacınıza aşık olur. Sizi bir kafese kapatmak yerine kanatlarınızın altındaki rüzgar olur. Sizin kendi başınıza parlamanızdan korkmaz. Tam tersine sizin ışığınızın daha da parlak yanması için elinden geleni yapar. Çünkü bilir ki sizin başarınız ve mutluluğunuz ortak bağlantının başarısı ve mutluluğudur. Gerçek bir ikiz alev sizin hobilerinizi ve arkadaşlarınızı bir tehdit olarak görmez. Onları sizin ruhunuzu besleyen kaynaklar olarak görür ve destekler. Biz, kimliği bireysel kimlikleri yok etmez. İki güçlü benin bir araya gelerek yarattığı daha da güçlü bir biz sinerjisi oluşturur. Bu bağlantıda birbirinize ihtiyaç duymazsınız. Birbirinizi seçersiniz. Her gün özgür iradenizle o yolda birlikte yürümeyi seçersiniz. Bu, bağımlılığın değil, adanmışlığın en saf halidir. Gerçek bir ikiz alev, sizin ruhsal görevinizi, yani bu dünyaya neden geldiğinizi anlamanıza ve gerçekleştirmenize yardımcı olur.
Eğer sizin göreviniz dünyanın diğer ucunda birilerine yardım etmekse, sizi gitme diye durdurmaz. Biletimi ne zaman alıyoruz diye sorar. Ya da sen git, ben buradaki kaleyi korurum, döndüğünde her şey yerli yerinde olacak der. Çünkü bilir ki iki egemen ruhun birliği bireysel görevlerin iptali değil, onların güçlendirilmesi ve hızlandırılması anlamına gelir. Bu bağlantı sizi kendinizden uzaklaştırmaz. Sizi olabileceğiniz en yüce, en özgün, en güçlü versiyonunuza yaklaştırır. Yıllar önce bir seansımda adını Can olarak hatırladığım bir adam vardı. Can, hayatının aşkını bulduğuna inanıyordu. Kadın güzeldi, zekiydi ve ona tapıyordu. Ancak ilişkileri ilerledikçe Can kendini boğulmuş hissetmeye başladı. Çocukluğundan beri en büyük hayali bir dağ evinde yaşayıp ahşap oymacılığı yapmaktı. Ne zaman bu hayalinden bahsetse sevgilisi dudak büker. Şehirdeki bu güzel hayatı bırakıp bir dağ başında tek başına ne yapacaksın, bu çok bencilce derdi. Kadın sürekli Can'ın ilgisine, zamanına ve enerjisine muhtaçtı. Can arkadaşlarıyla dışarı çıktığında telefonları susmaz, kıskançlık krizleri başlardı. Can, farkında olmadan kendi ruhunun hayallerini bir bir rafa kaldırmıştı. Kadını mutlu etmek onun tek yaşam amacı haline gelmişti. Kendini tamamlanmış hissetmesi gerekirken, hiç olmadığı kadar eksik ve tutsak hissediyordu. Çünkü ruhu, egemenliğinin ve özgürlüğünün elinden alındığını biliyordu. Can, o ilişkiden ayrılma cesaretini gösterdiğinde, bunun hayatının en zor ama en doğru kararı olduğunu söyledi. Çünkü kendi ruhunu kurtarmıştı. Birkaç yıl sonra hayalindeki o dağ evinde yaşarken, kendisi gibi doğa aşığı, kendi hayat amacı olan bağımsız bir kadınla tanıştı. Birlikte hem kendi atölyelerinde çalışıyorlar, hem de birbirlerinin bireysel alanlarına ve özgürlüklerine derin bir saygı duyuyorlardı. Can, onunla birlikteyken kendimin daha fazlası oluyorum. O benim kanatlarımı kırmıyor, tam tersine uçmayı unuttuğumda bana gökyüzünü hatırlatıyor, demişti. İşte bu, egemenlik testini geçen bir bağlantının mührüdür. Şimdi kendinize dürüstçe sorun. Bu ilişki sizin kanatlarınızı mı güçlendiriyor, yoksa onları mı kırpıyor? Bu bağlantının içinde kendinizi daha mı özgür, daha mı kendiniz gibi hissediyorsunuz, yoksa sürekli bir rol mü yapıyorsunuz? Ruhunuzun şarkısını daha yüksek sesle mi söylüyorsunuz, yoksa sesiniz kısılıyor mu? Cevabınız kalbinizin derinliklerinde gizli. Unutmayın, evren sizi bir başkasının gölgesinde kaybolmanız için yaratmadı. Sizi kendi eşsiz ışığınızla parlamanız için yarattı. Ve gerçek bir ikiz alev, o ışığı söndürmeye değil, onunla birlikte yanarak daha büyük bir ateş yaratmaya gelir.
Üçüncü ve son test, sessizlikteki koşulsuz varoluş testi. Bu, diğer ikisinden daha incelikli, daha deruni ve belki de en kesin olanıdır. İlk test gölgelerle, yani ruhsal derinlikle, ikinci test egemenlikle, yani bireysel güçle ilgiliydi. Bu üçüncü test ise enerjiyle, yani iki ruhun en temel frekans uyumuyla ilgilidir. Bir ilişkinin gerçek doğasını anlamak için kelimeleri, eylemleri, vaatleri ve hatta ortak ilgi alanlarını bir kenara bırakmanız gerekir. Geriye ne kaldığına bakmalısınız. Geriye sadece sessizlik kaldığında, o sessizliğin içinde ne hissettiğiniz, bağlantının saflığı hakkında size her şeyi anlatacaktır. Hayat gürültüyle doludur. Sürekli konuşuruz, mesajlaşırız, bir şeyler izleriz, bir yerlere gideriz. Birçok ilişki bu sürekli yapma hali üzerine kuruludur. Ortak aktiviteler, bitmek bilmeyen sohbetler, heyecanlı planlar. Bunlar altta yatan bir uyumsuzluğu veya boşluğu maskelemek için kullanılan dolgu malzemeleri olabilir. Peki tüm bu dolgu malzemelerini kaldırdığınızda ne olur? Arabada müzik olmadan, yan yana otururken, telefonlar olmadan, sadece ikiniz, varoluşun ham sessizliği içinde kaldığınızda ne hissedersiniz? Sahte bir bağlantıda, karmik bir ilişkide sessizlik dayanılmazdır. Gerginlik yaratır, garip ve rahatsız edicidir. Bu sessizlik, doldurulması gereken bir boşluk gibi hissedilir. Taraflardan biri bu rahatsızlıktan kurtulmak için hemen anlamsız bir sohbet başlatır, telefonuna sarılır veya televizyonu açar. Neden? Çünkü enerjetik düzeyde bir bağlantı yoktur. Ruhlar aynı frekansta titreşmiyordur. Kelimeler ve eylemler olmadığında aradaki köprü çöker ve geriye sadece iki yabancının garip sessizliği kalır. Bu sessizlik aslında bir aynadır. Size bu bağlantının özünün ne kadar sığ olduğunu gösterir. Sadece dışsal uyaranlarla ayakta durduğunu gösterir. Bu tür bir sessizlikte, karşındakinin zihnindeki gürültüyü, endişelerini, yargılarını neredeyse fiziksel olarak hissedebilirsiniz. Huzur yoktur çünkü ruhsal bir rezonans yoktur. Bu, birlikteyken bile hissedilen derin bir yalnızlıktır. Şimdi, gerçek bir ikiz alev bağlantısındaki sessizliği hayal edin. Bu, boş bir sessizlik değildir. Bu, dolu bir sessizliktir. İçinde kelimelerden daha fazlasını barındıran, zengin, huzurlu ve besleyici bir sessizliktir.
Gerçek ikiz alevinizle yan yana, tek bir kelime etmeden saatlerce oturabilirsiniz ve bu, hayatınızın en huzurlu, en bağlantılı anlarından biri olabilir. Çünkü iletişim zihinsel düzeyden ruhsal düzeye geçmiştir. Enerji alanlarınız birbiriyle o kadar uyumlu hale gelmiştir ki, adeta tek bir alan gibi titreşirler. Bu sessizlikte yargı yoktur, beklenti yoktur. Sadece saf bir varoluş hali, koşulsuz bir kabul vardır. Bu, eve gelme hissidir. Ruhunuzun binlerce yıllık yolculuğun ardından nihayet dinlenebileceği, maskelerini çıkarabileceği ve sadece olabileceği o kutsal alandır. Gerçek bir ikiz alevin sessizliğinde telepatik bir iletişim kurulur. Konuşmadan anlaşırsınız. Birbirinizin duygularını, düşüncelerini hissedersiniz. Bu sihirli bir yetenek değildir. Bu, iki ruhun aynı enerji akorunu çalmasının doğal bir sonucudur. O sessizlikte şifa gerçekleşir. Sinir sisteminiz yatışır, kalp atışlarınız yavaşlar, zihninizdeki gürültü diner. Sadece onun varlığı bile ruhunuz için bir meditasyon gibidir. Bu, dünyanın kaosundan sığındığınız bir limandır. Bu bağlantı sürekli bir eğlenceye veya dramaya ihtiyaç duymaz. Var olmak yeterlidir. Var olmak yeterlidir. Birlikte nefes almak en büyük maceradır. Birlikte bir gün batımını izlemek en derin sohbettir. Bir keresinde bilge bir öğretmen bana şöyle demişti. Bir insanla ruhsal bağını test etmek istiyorsan, onunla birlikte bir ormanda yürü. Hiç konuşmayın. Sadece kuşların sesini, rüzgarın hışırtısını dinleyin. Yürüyüşün sonunda kendini daha mı enerjik ve huzurlu hissediyorsun, yoksa daha mı yorgun ve gergin? Cevabın, ruhlarınızın birbiriyle uyum içinde mi yoksa savaş içinde mi olduğunu sana söyleyecektir. Bu, o kadar basit ve o kadar derin bir bilgeliktir. Bir arkadaşımın yıllardır birlikte olduğu sevgilisiyle bu testi farkında olmadan yaşadığı bir anısı var. Bir akşam evlerinde elektrikler kesilmişti. Telefonlarının şarjı bitikti. Mum ışığında oturuyorlardı. İlk başta paniğe kapılmışlardı, ne yapacaklarını bilememişlerdi. Ama sonra, sessizlik çöktüğünde, aralarında daha önce hiç fark etmedikleri bir duvarın olduğunu hissettiler. Konuşacak ortak bir konu bulamıyorlardı. Sessizlik, onların ne kadar uzaklaştığını, ilişkilerinin sadece günlük rutinler ve dışsal meşguliyetler üzerine kurulu olduğunu yüzlerine çarpmıştı.
O gece ilişkilerinin bittiğini anladılar. Sessizlik gerçeği ortaya çıkarmıştı. Buna karşılık başka bir danışanım, ikiz alevi olduğuna inandığı kişiyle yaşadığı ilk buluşmayı anlatmıştı. Bir kafede buluşmuşlar ve saatlerce konuşmuşlardı. Ama en unutulmaz an, garsonun hesabı getirdiği ve ikisinin de sustuğu o birkaç dakikaydı. O sessizlikte, dedi, sanki tüm evren durdu. Onun gözlerinin içinde kendi ruhumu gördüm. Hiçbir kelimenin anlatamayacağı kadar derin bir anlayış, bir tanışıklık hissettim. O birkaç saniyelik sessizlik, saatler süren konuşmadan daha fazlasını anlattı. O an anladım ki ben evime gelmiştim. İşte üçüncü test budur. Bağlantınızın gürültüsünü bir anlığına kesin. Sessizliğin konuşmasına izin verin. O sessizlik size ne fısıldıyor? Huzur mu yoksa panik mi? Bütünlük mü yoksa boşluk mu? Eve gelme hissi mi yoksa bir an önce kaçma isteği mi? Ruhunuz yalan söylemez. Enerji asla yalan söylemez. Eğer bir bağlantının var olabilmesi için sürekli kelimelere, dramalara, planlara ve gürültüye ihtiyacı varsa, o bağlantının temeli sağlam değildir. Ama eğer bir bağlantı sessizliğin derin okyanusunda huzurla yüzebiliyorsa, işte o zaman kökleri evrenin kendisine uzanan, gerçek ve ölümsüz bir bağ bulmuşsunuz demektir. Öyleyse bu üç testi bir araya getirelim. Gölgenizi onurlandıran, egemenliğinizi kutlayan ve sessizliğinde size huzur veren bir bağlantı. İşte bu, bir ikiz alev bağlantısının üç temel direğidir. Gölge aynası, ruhsal dürüstlüğü temsil eder. Size iyileşmeniz gereken yeri gösterir. Egemenlik ve özgürlük testi, bireysel gücü ve amacı temsil eder. Size o iyileşmeyi gerçekleştirecek gücü verir. Ve sessizlikteki varoluş testi, ilahi uyumu temsil eder. İyileşme ve güçlenme yolculuğunun sonunda varılan o kutsal huzur halidir. Biri olmadan diğeri eksik kalır. Sadece sessizlikte huzurlu olduğunuz ama gölgelerinizle yüzleşmekten kaçan bir ilişki bir yanılsamadır. Sizi özgürleştiren ama en yaralı anlarınızda sizi yalnız bırakan bir ilişki yüzeyseldir. Eğer şu anki ilişkiniz bu testlerin birinde veya birkaçında başarısız oluyorsa, bu sizin veya karşınızdakinin kötü olduğu anlamına gelmez. Bu sadece ruhsal bir dersin, bir karmik kontratın sonuna geldiğiniz anlamına gelir. Evren size, bu dersten alman gerekeni aldın. Şimdi bir sonraki seviyeye geçme zamanı diyor. Bu acı verici olabilir. Ancak her son, yeni ve daha yüksek bir başlangıcın tohumunu içinde taşır.
Bu yanıltıcı bağlantılar sizi gerçek olana hazırlayan öğretmenlerdir. Size kendi gölgelerinizi gösterirler, size kendi gücünüze sahip çıkmayı öğretirler ve size gerçek huzurun neye benzediğini ve neye benzemediğini gösterirler. Onlara öfkeyle değil, minnetle veda edin. Çünkü onlar olmadan gerçek olanı tanıyamazdınız. Ve unutmayın, bu yolculuğun nihai amacı bir başkasını bulmak değildir. Nihai amaç kendinizi bulmaktır. Kendi gölgelerinizi kucaklayacak kadar cesur, kendi egemenliğinizi ilan edecek kadar güçlü ve kendi içsel sessizliğinizde huzur bulacak kadar bilge olmaktır. Siz bu bütünlüğe ulaştığınızda, evrenin size kendi bütünlüğünüzün mükemmel bir yansımasını göndermekten başka seçeneği kalmaz. Çünkü benzer, benzeri çeker. Bu, evrenin en temel yasasıdır. O yüzden aramayı bırakın ve olmaya başlayın. Olmanız için yaratıldığınız o bütün, egemen ve ışık dolu varlık olun. O zaman testlere ihtiyacınız kalmaz. Çünkü ruhunuz kendi evini binlerce kilometre öteden, binlerce ruhun arasından bir an bile tereddüt etmeden tanıyacaktır. Bu testlerden hangisi ruhunuzda en çok yankı uyandırdı? Kendi yolculuğunuzda hangi aynayla karşılaştınız? Hangi kafesten özgürleştiniz? Veya hangi sessizlikte huzuru buldunuz? Yorumlarda kendi bilgeliğinizi paylaşın. Çünkü sizin hikayeniz, şu anda yolunu kaybetmiş hisseden başka bir ruhun yolunu aydınlatan bir fener olabilir. Ve unutmayın, bu yolculukta asla yalnız değilsiniz. Hepimiz eve, birliğe ve sevginin en saf haline doğru ilerleyen yolcularız. Ve unutmayın, bu yolculukta asla yalnız değilsiniz.